Evet arkadaşlar, merhabalar. Alabarda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bilim insanları ve astronomi ile ilgilenen bilim insanlarını anlattığım video serisine bugün Galileo ile devam ediyoruz. Galileo Galilei bildiğiniz gibi İtalyan bir astronom, matematikçi, fizikçi, bir sürü ünvanı olan bir adam. Kendisi 1564-1642 yılları arasında İtalya'da yaşadı. Birçok bilim dalıyla uğraştı. Birçok bilimin belki de babası olarak da kabul ediliyor günümüz modern dünyasında. Uğraştığı çok ciddi sorunlar oldu, çok ciddi sıkıntılar yaşadı vesaire. Ama biz bugün bunun biraz daha derinine, daha detaylı bir şekilde Galileo kimdi, nasıl buralara geldi, neler yaşadı gibi detaylara inmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi Katolik Orta Çağ'da ki önceki videoda da anlattığım üzere Galileo'dan önce Nicolaus Kopernik'in karşı çıktığı dünya merkezli evren görüşü hakim. Hem İncil'de yazanlar, hem Vatikan'ın söylediği, Papa'nın söylediği, hem de Aristotelesçi düşünce yapısının ve Aristoteles'in de önerdiği şekilde dünya merkezli bir evren mantığı güdülüyordu. Neden? Çünkü insanlık temelde işte Tanrı insanı yarattı, dünyaya koydu ve dünya çevresinde bütün her şeyi oluşturdu. İnsan için oluşturdu düşüncesi hala hakim bir düşünce o dönemde. Tabii bu dönem ayrı. Bu düşünce yapısı tekrardan dediğim gibi sadece Aristo'nun ve Tycho Brahe'nin söylemleri dışında İncil'de de direkt olarak geçmekte olan bazı kısımlarda var olduğu için, İncil'in içinde bazı kısımlarda var olduğu için de aynı zamanda bu görüşe karşı çıkmakta İncil'e karşı çıkmak ve dine karşı gelmek anlamına geliyordu. Bu da birçok bilim adamının o dönemde sıkıntılar yaşamasına sebep olmuştu. Örneğin Nikolas Kopernik'in yıllarca zindanlarda çürümesi gibi. Bunu da dediğim gibi önceki videodan izleyebilirsiniz. Bunun dışında Galileo'nun en önemli özelliklerinden ve en çok bilinen özelliklerinden bir tanesi tabii ki teleskobu bulması, onu geliştirmesi, kullanması. Şimdi teleskop benzeri bir cihaz aslında var. Hollanda menşeili, Hollanda'daki bilim insanlarından bulduğu bir cihaz. Ama o kadar uzağa gösteren veya şey yapan bir şey değil. Bulunan dürbünümsü bir yapıda. Bunu öncelikle Galileo mikroskop amacıyla kullanmak istiyor. İlk ele aldığı zaman ve direkt önündeki biyolojik maddelere, yapraklara, ölülere veya ete vesaire gibi şeylere bakıyor. Sonradan bunu uzaya çeviriyor. Diyor ki uzağa bakalım. Ve uzağa baktığında ilk baktığı yerlerden bir tanesi Ay, diğeri Jüpiter, diğeri de Satürn oluyor. Ay yüzeyindeki kraterleri ve oradaki yapıyı gördükten sonra diyor ki Ay pürüzsüz değil, Ay asla yüz yuvarlak değil, Ayın üzerinde dağlar var, Ayın üzerinde değişik kara şekilleri var. Jüpiter'e baktığında Jüpiter'in uydularını keşfediyor. Jüpiter tek başına kocaman bir gezegen değil, çevresinde uyduları dönüyor. Satürn'e baktığında da Satürn'ün halkalarını keşfediyor.
Ve modern dünyanın uzaya bakışını da Galileo değiştirmiş oluyor. Galileo nasıl Galileo oldu? Şimdi bunlar önemli şeyler bence. Çünkü bir insanın bir seviyeye gelmesi için yaşadıkları onun için her zaman önemli bir temel oluşturuyor, önemli bir yol. Galileo 1564'te Pisa'da doğdu ve Pisa'da dediğimiz şehir, Pisa dediğimiz bölge Floransa'nın bir bölgesi. Bunun önemi nedir? Floransa, Rönesans Avrupa'sının başkentidir. Floransa'da Medici ailesi sayesinde zenginleşmiş olan Floransa'da astronomi, matematik, fizik, sanat gibi insanlığın sadece yemek yiyeyim, geçim derdinde olayım durumunun üstündeki statülerde yer alan alanlar olmasından kaynaklı olarak hem Galileo'nun ailesi hem de Galileo'nun kendisi bu tarz alanlarda iş yapmaktalardı. Galileo'nun babası bir müzisyen, lavta çalıyor. Hani bu değişik bir gitar, o zaman gitar değil tabii de telli bir çalgı dediğimiz lavtayı çalıyor. Annesi aynı zamanda bir ressam ve müzisyen tekrardan. Kardeşleri, 6 tane kardeşi var ki 2 tanesi vefat ediyor erken yaşta. Çocuk ölümleri biliyorsunuz o dönemler çok fazla. Babası dediğimiz gibi müzisyenlikten kazandığı parayla kardeşleri geçindiriyor. Kardeşlerden bazıları da müzisyen oluyor ama babası Galileo'ya diyor ki sen git doktor ol. Çünkü diyor doktorluk ve tıp okuyan o dönemde de gene çok para kazanıyor. Babası da diyor ki bizim yaşadığımız zorlukları yaşama. Evet sanatçıyız vesaire bir paramız var ama sen daha da çok para kazan diyor oğluna ve onu Pisa Üniversitesi'ne gönderiyor. Babasının bu baskıları yüzünden de Galileo ilk önce gidiyor ve tıp okumaya başlıyor. Pisa Üniversitesi'nde tıp bölümüne giriyor, tıp okuyor. Çünkü o dönemde tıp okuyanlar aynı zamanda devlet memuru oluyor. Diyor ki devlete kapağı at, kurtar hayatını. <clears throat> Medici'lerin yanında çalışırsın. Bunun dışında Galileo bir gün tıp okumak istemiyor bu arada çok fazla. Başka şey yönlere ilgisi var. Gençliğinden beri bazı icatlar denemiş, bazı şeyler uğraşmış. Matematiğe karşı da bir ilgisi var ama asla o yönde ilerlememiş. Kendisi o yüzden de Pisa Üniversitesi'nde okurken, tıp okurken Ostilio Ricci denen bir matematik profesörünün dersine giriyor. Onun dersine katılıyor ve burada kararını net bir şekilde veriyor ve ben diyor ki matematik okuyacağım. Tıptan matematiğe geçiyor. Fizik ve bilim üzerine çalışmaya geçiyor. Çalışmaya karar veriyor. Kendisi bilim dalının da tıp alanının dışında diğer fizik, matematik gibi bilim alanlarında bir kariyer planlaması yapıyor ve bu yönde okumaya, öğrenmeye başlıyor. Matematiği öğrendiği için de aynı zamanda o dönemde gene yoğun bir şekilde astronomiyi de öğreniyor ve astronomiye de ilgi duymaya başlıyor.
Bu sayede de bunları yaparken bulduğu icatlarla da tüm dünyaya adını duyurmaya başlıyor. Kendisi bunları yaparken bir yandan da diğer astronomi gelişmeleri ve birçok antik Yunan'dan da kalma, Roma'dan kalma ve Avrupa'nın içindeki farklı yerlerden daha yeni diyebileceğimiz bilimsel kitapları, makaleleri okuyor. Bunlardan bir tanesi de tabii ki Nicolaus Kopernik'in yazdıkları. Bunları da okuduktan sonra kendisi dünyanın kesinlikle evrenin merkezinde olamayacağını, güneş merkezli evren teorisinin daha mantıklı olduğunu düşünerek uzaya ilgisini arttırıyor. Aynı zamanda tabii ki Aristoteles'in yazdıklarını, Tycho Brahe'nin yazdıklarını vesaireleri okuyor ki bu arada Tycho Brahe ismini Celal Şengör çok sık kullanır. Oradan kulağınıza çalınmış olabilir. Bunları okuduktan sonra da kendi teorisini yazmak için işe koyuluyor ve yazdığı birçok kitaptan bir tanesi de zaten bu tarz bilimsel buluşların yalanlanması ve yeni bulguların yazılması üzerine oluyor. Güneş merkezci evren teorisini destekleyecek olan kanıtlarla birlikte yeni kitabını yazmaya başlıyor. Burada örnek olarak Tycho Brahe'nin söylediği işte eğer ki güneş merkezli bir evren olsaydı diğer gök cisimlerinin, gezegenlerin uzaklıklarının bu şekilde olamayacağına dair bazı matematiksel teorileri mevcut. Tabii ki o dönemdeki en büyük yanlış şu: Aristoteles'in yuvarlak şeylerin ideal olduğunu düşünmesi, Tycho Brahe'nin de buna uygun olarak bir matematiksel kurgu yapmasından kaynaklı olarak matematiksel hatalar var. Bugün biliyoruz ki gezegenlerin yörüngeleri yuvarlak değil, elips şeklindedir. Bu da zaten bu teorilerin yanlışlanmasının temelindeki nokta oluyor. Yuvarlak olsaydı belki Tycho Brahe'nin dediği gibi güneş merkezi olması belki garip geliyor olabilirdi. Ama elips olduğu zaman dünyadan gittikçe uzaklaşan bir Satürn gittikçe yaklaşıyor, tekrar uzaklaşıyor. Hatta bugünlerde bu videoyu ben bugün yayınlayacağımı düşünürsek yarın yani 30 Temmuz'da biliyorsunuz NASA Mars'a, belki de bilmiyorsunuz, NASA Mars'a tekrardan bir rover ve hatta bir de küçük drone, helikopter gönderiyor. Bunun sebebi de Mars'ın 2018'den sonra tekrardan 2 yılda dünyaya yaklaşmış, 56 milyon kilometre kadar yaklaşmış olması. En uzak mesafesi de bunun 8 katı falan. Şimdi tekrardan Galileo'ya dönersek 1615 yılı geldiğinde Galileo güneş merkezci yazılarıyla birlikte Roma'nın Engizisyon mahkemelerine veriliyor. Neden? Çünkü tekrardan videonun başında bahsettiğim gibi güneş merkezci teoriler tamamen Roma'nın istemediği, İncil'e karşı dediği, Tanrı'ya karşı çıkıyorsunuz dediği görüşleri içeriyor. Burada İncil'i siz tekrar mı yorumlamaya çalışıyorsunuz? İncil'e karşı geliyorsunuz demiş oluyorlar. Şimdi burada bir Trent Konseyi kuruluyor ve bu Trent Konseyi Galileo'nun yazdıklarını açık ve net bir şekilde İncil'e karşı Protestanlığı destekleyen, Protestan bir söylem olduğunu belirterek karşı çıkıyor ve Galileo'ya ilk önce bir uyarı veriliyor. Deniyor ki bu yazdıklarını Çek kenara at. Bir daha böyle şeyler yazma. Bir daha kimseye bunları söyleme. Kendin ne yapıyorsan yap. Bu bir uyarıdır. Bu uyarıya karşı gelirsen de cezasını çekersin demeye getiriyorlar. Tabii bu mahkeme sırasında Galileo da bir savunma yapıyor. Galileo savunmasında Kopernik'i örnek gösteriyor en çok. Kopernikçi düşünceyi savunan ve kendisini savunan bir savunma yapıyor. Bu savunmada 1616'nın başlarında Monsignor Francesco Ingoli denen bir adam var. Bu Galileo'ya Kopernikçi sistemi reddeden bir mektup gönderiyor. Bunu reddetmesini söylüyor. Galileo sonradan bu mektubun Kopernik karşıtı hareketi başlattığını düşünse de Maurice Finocchiaro'ya göre Ingoli büyük ihtimalle Engizisyon tarafından bu konuda uzman görüşü bildirmek için özel olarak tutulmuş ve görevlendirilmiş. Galileo da bu konudan geri adım atmasını sağlamak için bir iş sağlamak yönünde bir işi var. Ingoli'nin yazdığı, Galileo'ya yazdığı mektubun içinde tam 18 adet madde var. Bu maddeler tek tek güneş merkezli evren teorisinin olamayacağını, nasıl olamayacağını anlatan maddeler olarak Galileo'nun eline, evine gönderiliyor. Bu maddelerden de önemli olanların arasında Tycho Brahe'nin dediğim gibi bahsettiği kısımlar var. Tycho Brahe'nin özellikle güneş merkezciliğe göre yıldızların güneşten çok daha büyük olmalarını gerektiğini yazması ki parlaklıklarının ona göre gelmesi. Ayrıca 4 teolojik argüman içeren bir makaleyi de içermesi ve mektupla beraber de Engizisyon'un güneş merkezciliğin felsefi açıdan da saçma olduğu ve kafirce bir teori olduğunu da açıklamasını içeriyor. Bu mektupla beraber Papa 5. Paul, Kardinal Bellarmini'ye diyor ki ekstradan bir görev daha veriliyor ve Papa 5. Paul Bellarmini'ye diyor ki git Galileo'ya söyle, bu bulguları göster, güneş merkezcilikten vazgeçme emrini ver. Yoksa kendisini zindanlara atacağız. Engizisyon mahkemesinde gerekenleri yapacağız diyor. 26 Şubat tarihinde Galileo Bellarmini'nin evine çağrılıyor. Roma'ya gidiyor Galileo ve orada Bellarmini ile bir anlaşma, bir konuşma yapıyorlar. Güneşin evrenin merkezinde olduğundan vazgeç ve bunu kimseye söyleme. Tabi burada o ünlü sözlerden, daha doğrusu ünlü olduğunu düşündüğümüz bir şehir efsanesi geliyor ve siz bunu kabul etmeseniz de dünya güneşin etrafında dönmeye devam ediyor şeklinde bir söz söylüyor Galileo. Bu ünlü sözü de tabi her yerde görüyoruz bugünlerde. Ne kadar kendisini söyleyip söylemediği bilinmese bile tatlı bir söz tabi, güzel bir söz. Galileo bu görüşmelerde geri adım atıyor. Tam olarak kabul etmese de güneş merkezciliği vesaire geri adım atıyor ve 10 yıl boyunca hiç sesi soluğu çıkmadan kendi evinde kızı ve çocuklarıyla beraber Hayatını devam ettiriyor. Aynı zamanda tabii ki teleskobuyla uzaya bakmaya, kendi içinde makalelerini yazmaya devam ediyor, yazılarını yazmaya devam ediyor. Bunları hiçbir şekilde yayınlamıyor. 1623 yılında bir kitap yazmaya başlıyor ve bu kitapta Galileo'nun aslında bir bakıma sonunu hazırlayan bir mevzu. Sonunu hazırlayan derken hani böyle bir Galileo'nun tekrardan öne çıkıp sıkıntıya girmesini getiren bir kitap oluyor. Galileo bu kitabın adını İki Ana Dünya Sistemi Üzerine Diyalog şeklinde 1623 yılında Bellarmini sayesinde Papa onaylı bir şekilde bastırıyor. Bellarmini sayesinde diyorum çünkü Bellarmini aynı zamanda hani biliyorsunuz görevlendirilen kardinal, Galileo'nun bir hayranı. Yani bu araştırmalara falan ilgili bir adam. Bu diyalogların bulunduğu, diyaloglardan oluşan kitabı muhtemelen detaylı bir şekilde okumadan bastırıyorlar. Ve Galileo'nun bu kitabı basıldıktan sonra bilerek veya bilmeyerek kitaptaki Aristotelesçi karakter olan Simplicio diye bir karakter. Bu Simplicio zaten İtalyanca'da hani böyle bir aptal, kafası tam gelmeyen anlamına geliyor o noktada. Hani karakterin abi çok basit bir karakter anlamında kullanıldığı için Aristotelesçi düşünceyi savunan bir karakter Simplicio. Bunun dışında Galileo kitapta ayrı bir karakteri daha var. Bu karakterde daha çok Galileo'nun düşüncelerini, Nicolaus Kopernik'in düşüncelerini savunan bir karakter ve bu Simplicio karakteriyle birlikte karşılıklı diyaloglar yaparak aslında güneş merkezci evrenin ne kadar aptalca, ne kadar saçma olduğunu anlatan bir diyaloglar silsilesi içeriyor kitap. İşin sıkıntıya patladığı nokta şurası. Kitapta Papa'nın savunması, Papa'nın söylemleri, Papa'nın bulguları ve Papa'nın Galileo'ya yazdırdığı mektuplardaki sözleri çok az değiştirerek Simplicio'ya söyletiyor olması. Yani Simplicio karakteri bir noktada Papa'nın da avatarı gibi gözüküyor ve Galileo açık bir şekilde aslında Galileo'ya salak demiş. Galileo Papa'ya salak demiş oluyor. Tabii bu ciddi bir kafirlik yaratıyor. Ciddi bir kafirlik olarak görülüyor Vatikan'da ve diyaloğun yasaklanmasına ve diğer yapıtlarının da yani gelecekte yazacağı ve basacağı dahil yasaklanması kararı çıkıyor Engizisyon Mahkemesi'nden. Engizisyon'un tabii kararıyla Galileo hapise gönderiliyor. Bu sonraki günlerde Galileo'nun hem Floransa'daki gücü, oradaki ailelerle, Medici ailesiyle vesaire bağlantısından kaynaklı hem de kardinaller arasında sevenleri olmasından kaynaklı olarak ev hapsine çevriliyor. Galileo ev hapsinde kalacak ömrünün sonuna kadar ve Galileo'nun hiçbir şekilde de iyi anılmaması üzerine işte mezar yapılmasın, onun evinin olduğu yere gidilmesin vesaire gibi bir sürü karar çıkıyor. Daha sonradan Galileo öldükten sonra Kendisine özel bir mezar yapılacak, oraya bir anıt dikilecek. Şimdi Galileo'nun son olarak bahsetmemiz gereken son noktalarda artık şunlar: yazdığı kitaplarda neleri buldu? İşte dediğimiz gibi Ay'daki kraterler, Ay'daki dağlar, güneş lekelerini ilk kez keşfetmesi ve bunu 1613'te yazması. Aynı zamanda bundan bir yıl önce 1612'de de Jüpiter'in aylarını, yani uydularıyla ilgili yazılar yazması ve bunları öne sürmesi. Gene aynı şekilde Jüpiter'in boylamlarının belirlenerek evrensel bir saat dilimi yaratılarak kullanılabilecek olmasını düşünmesi. Yani Jüpiter'in dönüş hareketleri, kendi çevresi ve güneş etrafındaki dönüş hareketlerinden evrensel bir takvim ve saat çıkarılabileceğini düşünüyordu Galileo. Ve bir sonraki videoda anlatacağımız Johannes Kepler'in de aynı dönemlerde yaşıyorlar bu arada. Kepler Galileo'dan yaklaşık olarak bir 20-30 yaş genç olması lazım. Şu an tam hatırlayamadım doğum tarihini ama Kepler Galileo'nun kanunlarını destekleyen ve onları hatta geliştirebilen bazı makaleler yayımlıyor ve bunun adı da Harmonices Mundi, yani evrenin armonisi. Evrenin armonisi. Bunu Celal Şengör gene teke tek de anlatmıştı, bu noktaya değinmişti. Bunları anlatıyor ve Galileo'nun aynı zamanda teleskobu bulmasının dışında mikroskobu da bulması. Dediğim gibi hani ilk önce küçük canlılara ve küçük biyolojik varlıklara bakmak istemişti. Mikroskobu bularak da bazı böcek çizimleri yapmıştır kendisi. Bunları kitaplarda yayınlamıştır. Uzayı çizmiştir, böcekleri çizmiştir. Gözlemsel ve deneysel bilim yapma konusunda da gene bugünkü bilimin temellerini oluşturmuştur diyebiliriz. Dediğim gibi hayatının sonuna kadar ev hapsinde yaşadı. 77-78 yaşları civarında vefat ediyor kendisi. Kopernik'e göre daha rahat bir hayat yaşadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bilim insanları videolarımız da bu şekilde devam edecek. Bir sonraki videoda Johannes Kepler'i anlatacağım sizlere. Ondan sonra da Isaac Newton ile devam etmeyi düşünüyorum. Eğer sizin de merak ettiğiniz bilim adamları varsa, bilim insanları varsa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Onları da anlatırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.